İşi gücü bıraktık. Bir amca geldi, ondan sohbete koyulduk. Amca nerelisin?
Geçivelim lan.
Aha. Kimlerdensin?
Sana ne?
İyi amca ya. Amca gözlüğünü nereden aldın?
Bit pazarından.
Ora nerede dayı?
Ora nerede mi lan bilmem mi lan?
Ha teyze ne, ne iş görür? Çoluk çocuk nasıl?
Diyecek sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin. O ne ya? Titre diyor mu vallahi dayı?
Titreniyoruz ya.
Kuş kalkıyor mu dayı?
Red Bull kanatlandır uçur la.
O ne ya?
Paraşüt takıyor bazen arada sırada.
Cumali. Bu adam azgın çıktı. <laughs> Kapı açık mı Cumali?
Çıkabilir ya. Açık kaçalım, ne olur ne olmaz.
Atımı getirin la.
Dayı,
At nereden geldi amca? Sen de at diyorsun ya.
Lan benim atları küçükken var ya kaybettim. Ey aralarına.
Küçükken.
Ha.
Te. İyi miydi?
Ben iyi demek ne demek lan? Fırtınaydı lan.
Kaç?
Atı getirin la.
Dur emmi getiririz be, acele etme ya.
Gülüyorum ama gülüncük de bozuluyor iş.
Kaç çocuk var emmi?
Elin öperi altı.
Maşallah maşallah. Allah bağışlasın.
torun kaç tane dedi.
Torun, torunun sayısını bilmiyorum ki.
Vay yavrum ya.
Vay maşallah.
Olmadı mı?
Oo.
İyi gitmiyor mu lan? Lan tayı getirin la! Attan vazgeçtim bu.
Dayı atımız yok dayı. Nereden bulalım senin o küçüklükten kaybettiğimiz atı ya?
Belki buralarda buluruz, belki denk gelir biri.
Bilmem dayı ya. Nereden bulacağız?
Sen sen top oynayanları biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum. Hangi top?
Doğru. Bir sürü top var. <laughs> Bildiğin futbol topu. Sen de acayip adamsın. Hemen terse çekiyorsun ya.
Aa,
Yuvarlak olanı dayı, yuvarlak olanı.
yuvarlak olan.
He.
Dünyada bir sürü yuvarlak var yeğenim ya.
Abi, bu adam azgın.
Önünde atıyorlar, kaçıyorlar.
Ha. Lan küheylanı getiren de yok la.
Dayı sesinde gitmeye başladı hala.
Gider canım, gitme mi ya? Küheylandan ses çıkar, ha nasıl çıkar biliyor musun?
Ya.
Atı getirin la!
Aa, ya.
Olmadı la. Vallahi olmadı la.
Çay da döktük.
<laughs>
Çayın da ocağına incir ağacı döktüm dayı.
Altını konuşsunuz çerezin.
Dayı bisküvi bitirdin dayı. Ne hayır?
Acıktım dedim de karnımı burada bir zifleyivereyim dedim.
Ne bakarsınız la? Olmadı mı? İyi gitmiyor, yiyor mu? Gitmiyor mu? Niye? Üstüne mi su içiver?
<coughs> Çay da döktün ya. <coughs> Gözlükler iyi ama.
İyi tabii canım.
Bir de biz de yazdırsak dayı.
Deniz manzaralı bu gözlükler. Ha. İyi bir opsiyon bulamadınız kardeşim.
İyi bir laf edecek bir şey yoksa aslında çekip.
Bulamadınız.
Yani olsa söyleriz de yok dayı, şimdi seninle ne iş edelim? Eski mevzuları karıştırmayalım şimdi.
Eski mevzu derken
Hani eskilerden kalma mevzular dayı. Anlat bakayım köyde neler oluyor, neler bitiyor.
ben kendim izleyebilir miyim orada la?
Çekmiyor ki.
Çıkmıyor mu?
Anlat bakayım dayı.
Boşa mı gidiyor yoksa?
Çekmiyor ki.
Halam ne yapıyor dayı halam?
Boşa mı gidiyor?
Çekmiyor ki.
Halan öldü dedim la.
Niye? Nasıl öldürdün dayı sen onu?
Çekmiyor ya.
Allah'ım boşuna nefes harcamayalım ya.
Ya harcamaya gerek yok. Söyle halamın ittin sen.
Ha?
Halamın it.
Bunlar toprağı altında.
Kaçtı kaçıncı? Avrat kaç?
Avrat beş altı var, at getirin lan! Oğlum dışarıda duyanlar da geberdi lan.
Atı mı?
Lan çekmiyor nesine bağırın atı getirdi.
Lan çekmezse çekecek dursun ya.
Lan olur mu dayı ya? Nefes gitti dayımın nefes.
Atı getirin la!
Dayımın nefes gitti dayımın.
Atımı da getiren yok, itimi de getiren yok la. Ben mi gideyim la?
Galatasaray maçına ne diyorsun?